Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte size eve tanıtacağım. Ve evi geçeceğiz. Öncelikle bura, bura salon. Gördüğünüz gibi. Burası salon. Buraya öğrenciler falan geliyor. Babam der. Sonra gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Burada koridor. Buraya da öğrenciler falan geliyor. Burayı da biliyorsunuz zaten, benim odam. Gördüğünüz gibi.
Benim de odam var.
Evet, Tuğbiş'in de odasını göstereceğim şimdi. Allah. Şimdi Tuğbiş'in odasını da biliyorsunuzdur. Böyle Tuğbiş'in odası da böyle oyuncaklarla. Ay, önce tuvaleti göstereyim size. Tuvalet gördüğünüz gibi. Sonra buradan gidelim. <laughs> Bu da benim küçüklüğüm arkadaşlar. Burada yatak odası arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi. Burada kitaplar da var. İşte yataklar zaten iki tane. Sonra başka tanıtamadığım bir yer daha var mı? Heh, buralar. Arkadaşlar. Şimdi açalım şimdi. Arkadaşlar burada üstteki şeyleri kaldırmışlar. Böyle bir yer. Şimdi buradan da gidelim. Gel Tuğbiş. Ve burada işte burada misafirler için bir tuvalet. Burada ayakkabılık yeri. Bir dakika göstereceğim. Böyle. Işığı bir de dışarı. Sitem. Bura benim sitem. Böyle bisikletim var. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Bugünkü videom burada bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma e, abone olup kanalımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.